Merhaba, ben Berkan Durmaz. yirmi Şubat bin dokuz yüz doksan yedi Bursa doğumluyum. Basketbola yedi yaşında başladım. on altı yaşında da e, Tofaş'ın içerisinde bulunma fırsatım oldu. on altı yaşına kadar da sürekli Tofaş'ın maçlarına gidip basketbolu Tofaş'la sevdim diyebilirim. Tabii ki de küçüklükten basketbolu çok seviyordum. Ve artık yaşım büyüdükçe de fiziksel olarak da bu spor için uygun olduğumu e, düşünmeye başladı hem ailem hem de antrenörlerim. E, bu durumda da birazcık daha profesyonel, birazcık daha organizasyonu iyi olan bir yere gelmem gerekiyordu. Tofaş Spor Kulübü'ne geldim ve burada bana da çok sahip çıktılar. Beni sürekli desteklediler ve bana yol gösterdiler açıkçası. Okul ve basketbolu bir arada götürmek bir yere kadar aslında kolay. Ama daha sonra siz e, profesyonelliğe doğru gitmeye başladığınız zaman bu sefer e, farklı takımlarda da oynamaya başlıyorsunuz. Milli takım gibi. Çok kutsal bir forma e, giyme şansınız oluyor küçük yaşlarda. Lisedeki notlarım gayet iyiydi. Hatta ben fen bölümünü seçmiştim. Fene birazcık daha e, ilgili bakıyordum. Matematikte de rakamlarla çok eğleniyordum derslerde. Çok keyif alıyordum. E, o yüzden de açıkçası hem okulum bana çok yardımcı olduğu için ve eğlenerek de çalıştığım için de derslerim gayet iyiydi. Lise hayatım bittikten sonra Amerika'ya gitmek istiyordum. Amerika'da işte üniversiteyi okuyup N C A A'de oynamak istiyordum. Tolga abinin organize ettiği Amerika'dan özel bir koç geldi, Bill Patterson adında. O zamanlar Milwaukee Bucks'ın staffında çalışan, daha önce de N C A A'de yıllarca head coachluk yapmış bir koçtu. Onunla bir aylık bir çalışma dönemimiz oldu. Orada bana birçok şey kattı ve aynı zamanda Amerika'daki dinamiklerden de bahsetti. Özellikle üniversite konusunda. Burada basketbolcu olarak kendimi daha çok geliştirebileceğimi, Tofaş gibi bir kulüpte daha hızlı yol kat edeceğimi bana söyledi. Onunla güzel bir samimiyetimiz olmuştu. Onun samimiyetine de inanarak burada kaldım. Ve iyi ki de burada kalmışım. Şimdi A milli takımda, A milli takımda oynuyorum ve bu bayrağı da kutsal bir şekilde göğsümde taşıyorum. Tofaş denince akla benim için öncelikle altyapısından başlamak istiyorum. Çünkü altyapısı bana gerçek arkadaşlığı gösterdi. Biz yeri geldi buradaki, tabii daha bu tesis yapılmamıştı. Eski tesisteki halter salonunda uyuduk. Fabrikaya gittik, birlikte yemek yedik. Çok güzel vakit geçirdik. Bence arkadaşlık altyapıda Tofaş'ın imzası diyebilirim. Altyapıdaki arkadaşlıkla başlıyor her şey. Daha sonra da birazcık daha yönetimsel baktığımız zaman da çok büyük bir düzen görüyorum.
Herkesin ne iş yaptığı belli ve herkes işinin en iyisi, en iyisini yapmaya çalıştığını görüyorum ve bu da bizim oyunculara da yansıdığını düşünüyorum. Çünkü biz bu sahaya geldiğimiz zaman elimizden gelen her şeyi veriyoruz ve sonuçta bu Tofaş'ı ve Bursa'yı temsil ediyoruz. Bu iyi organizasyon sayesinde biz de oyuncular olarak da hem Tofaş'ı hem de Bursa'yı Avrupa'da bile gururlandırmaya devam ediyoruz. Bursa'daki basketbol kültürü aslında çok eskiye dayanıyor. Hatta ben daha doğmamışken bile Tofaş'ın yaşadığı başarılar, ben çok küçükken Tofaş'ın yaşadığı şampiyonluklar, N B A'ye gönderdiğimiz Mehmet abi, bunlar aslında Bursa'nın kültüründe çok derin izler bırakan, basketbolu çok sevdiren olaylar. Biz de bu dönemki yeni nesil oyuncular olarak da modern basketbolun kültürünü aşılamaya devam ediyoruz. Özellikle Orhun abiyle birlikte beş yılda çok yol kat ettik. O dönemde aslında on sekiz yaşındaydım. Daha yeni on sekiz yaşına girmiştim. En temelden aldım aslında bütün eğitimleri. Şimdi de hemen altımızdan gelen Bora gibi, işte Batın gibi gençlere bunları anlatmak, onları gelecekte daha iyi bir sporcu yapmak, daha iyi bir birey yapmak için onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Açıkçası bundan da çok büyük keyif alıyorum. Çünkü Tofaş'ın uzun yıllardır süren bir kültürü var ve biz oyuncular olarak burada geçiciyiz ama Tofaş'ın belli bir kalitede kalması için biz oyuncuların burada rolü de çok büyük. Ben de burada yaşımdan küçük olanlara abilik yapma görevini en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyorum. Kulübün değerleriyle ilgili onlarla konuşup sahaya performans olarak yansıtmasını daha kolay hale getirmeye çalışıyorum. Umarım da yardımcı oluyorumdur onlara. Onlar için de bir abi figürü olmak da benim hoşuma gidiyor açıkçası. Bursa'yı ve Tofaş Kulübü'nü gururlandırmak için de kişisel olarak elimden gelen en iyisini yapmaya devam edeceğim.